Herkese merhaba, ben AlperBekir. Bugün Xiaomi'nin Mi Smart Standing Fan 2 modelinin inceleme videosuyla karşınızdayım. İlk önce cihazın kutu içeriğiyle başlayalım. Cihazın kutu içerisinden cihazımızın kendisi, bir adet uzatma aparatı, cihazımızın ayağı, 1 metre güç kablosu, bir takım okumadığımız kağıtlar ve alyanla tornavida karışımı bir şey çıkıyor. Cihazımızın boyutları ve ağırlığıyla devam edelim. Cihazımızın boyutları ve ağırlığı ekranda çıkacak. Şöyle bir yorum yapmam gerekirse bildiğimiz, alıştığımız klasik vantilatörlerden bazılarından ağır, bazılarından hafif ama genelinden de kısa bir vantilatör var karşımızda. Şimdi bu cihazın tasarımıyla da devam edelim. Cihazımız normal bir vantilatöre benziyor ama bir iki hile hunta var. Bunlar nedir? Mesela normalde vantilatörlerin güç kabloları gövde ya da baş tarafa takılması gerekirken bu cihazın güç kablosu ayak tarafına takılıyor. Çünkü bu cihazın güç kaynağı ayak tarafında. Yani aslında genel ağırlığı aşağı konumlandırmışlar. Ve bundan dolayı da cihazımız böyle diyorum hani yanlışlıkla çarptınız, devrilmesi falan daha zor diğer vantilatörlere göre. Aynı zamanda da bir kenara koyduğunuzda mesela ve bir kablo kanalıyla da güç kablosunu kapattığınızda diğer vantilatörlere göre daha temiz ve daha şık duruyor. Diyeceksiniz şimdi Alper, madem bunun güç kaynağı aşağıda, baş tarafa nasıl elektrik gönderiyor? Orada da şöyle bir şey var. Bu cihazın uzatma aparatında ve kendisinde direkt kendisine bağlı gelen kolda direkt metal konnektörler var. Normal konnektörlerle direkt güç aktarımı sağlıyor bu cihaz. Güzel mi? Güzel. Nasıl güzel olacak falan diyeceksiniz. Mesela servisten bu uzatma aparatından bir adet daha temin ettiniz. Bunu direkt araya koyarak hiçbir şekilde ekstradan güç kablosuyla uğraşmadan daha uzun hale getirebiliyorsunuz. Ya da cihazın uzatma aparatını çıkartıp kısa konumlandırırsanız, bu da yaklaşık 50-55 santim yüksekliğinde oluyor. Masanıza ya da başka bir yere konumlandırabiliyorsunuz. Şimdi cihazın teknik özellikleriyle devam edelim. Cihazın teknik özellikleri ekranda çıkacak. Ben burada tek tek konuşup fazla zaman harcamayayım. Siz tek tek okursunuz. 3 tane ama teknik özellik çok dikkatimi çekti ve çok da beğendirdi bu cihazı bana. Birinci teknik özellik, bu cihaz 15 wattlık güçle çalışıyor. Yani aslında bir telefonun adaptöründen daha az güçle çalışıyor ve sürekli de 15 wattla çalışmıyor burada. Yeri geldiğinde 5 watt, yeri geldiğinde 10 watt, yeri geldiğinde 15 watt. Yani güçsüz olarak böyle her şeyi en kısıkta kullanırsanız takdiri 5 watt falan harcar bu cihaz. İkinci beğendiğim özellik, 56 desibelden daha az gürültüde çalışıyor. Yani aslında bu fan sessiz çalıştığını da söyleyebiliriz. Çok iyi örnek vereyim. İçeridekinden çok biliyorum çünkü içerideki de çok beğenile beğenile alınan bir şeydi. O fan da yaklaşık 70-75 desibelde çalışıyor. Yani daha sessiz çalışıyor. Ve en sessiz hali ise 56 desibelde çalışıyor. Yani şu anda incelediğimiz fan güncel fanların en sessiz halinden daha sessizde de çalıştığını söyleyebilirim. Üçüncü beğendiğim özellik çift kanat sistemi. 5+7 kanat sistemi var bu vantilatörde ve bu neyi sağlıyor? Aslında esinti modunu sağlıyor. Yani buna geleceğim zaten, uygulamada göstereceğim.
Daha düşük devirde çalışıyor ama yüzünüze bir meltem esiyormuş gibi performans sağlıyor. Ya aslında güzel. Yani neresi güzel mesela? Şu anda mesela esinti modunda. Yeri gelince yükseliyor. Şu anda elimde hissedebiliyorum geldiğini. Yeri gelince de düşüyor ve böyle sürekli değişken bir hava akışıyla bize aslında normal böyle hafif bir rüzgar esiyormuş gibi kandırıyor. Yani öyle bir şey var. Garip. Onun dışında cihazımızın üstünde 4 adet tuş var. Bu tuşlardan biri güç tuşu, diğeri salınım tuşu, bu sağa sola dönmesini sağlayan tuş. Diğeri direkt cihazın gücünü kaç devirde çalışacağını ayarlayacağımız tuş. Aynı zamanda o tuşa uzun bastığınızda da esinti modunu, esinti modundaysa da direkt normal güçlü modu açıyor. Ve zaman ayarı tuşu. Zaman ayarı da şu işe yarıyor mesela. Zaman ayarı tuşunu uygulamadan mesela bir saate ayarladınız. O tuşa bu vantilatörün üstüne bastınız ya da uygulamadan açtınız. Bir saat sonra otomatikman bu vantilatör kapanıyor. Bunu 4 saate kadar zaman ayarı yapabiliyor olmanız lazım. Zaten uygulamayı şimdi göstereceğim. Siz de daha net bir şekilde uygulamayı tanır ve anlarsınız. Şimdi uygulamadan devam edelim. Şu anda zaten ekranda çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi 2 adet modumuz var. Bir tanesi doğrudan esinti, diğeri ise doğal esinti. Doğal esinti modu böyle hani yüzünüze meltem esiyormuş gibi olan esinti. Aşağıdan da motor kontrolünü yapabiliyorsunuz. %100'ü aldığınızda mesela doğal esinti modunun en güçlü devrinde çalışıyor. Mesela şu anda en güçlü devrinde çalışırkenki sesi. Arada bir böyle yavaşlıyor, sonra tekrardan yükseğe çıkıyor. Sonra da bir de doğrudan esinti var. Bu biraz sesli. Umarım bu arada kamera alıyordur sesleri. Bayağı sesli çalışıyor bu arada bu alet. Ama çok da güzel böyle hani veriyor yani havayı. Şimdi bu aslında bir klima olmadığı için aslında havayı soğutup size vermiyor. Havayı doğrudan hızlandırıp veriyor. Yani hava şu anda mesela odamın havası kaç derece? Bakayım hemen. Şu anda mesela odamın sıcaklığı 30.7 derece. Ve aslında bana bu vantilatör 30.7 derece hızlandırıp vuruyor. Normalde klima ne yapıyor? Onu alıyor, 15 dereceye düşürüp veriyor size. Bu hızlandırıyor. Şimdi salınım tuşu var. Salınım tuşunu açtığımızda sağa sola dönmeye başlıyor. İstersek de burada direkt kaç derece döneceğini açısını ayarlayabiliyoruz. 30 derecede ayarlı benimki. Şöyle kapatayım. İstersek de elle düzenleyebiliyoruz. Böyle oka basarak sağa ya da sola dönmesini seçebiliyoruz. Sağa bastığımızda böyle 10 derecelik açıyla dönüyor. Şu anda şurada duruyor bu arada vantilatör. Aynı zamanda ona bakıyorum. Aşağıda da gecikme var. Gecikmeyi şöyle açıyorum mesela. Bu zaman ayarı işte. Mesela şöyle 1 saat 28 dakika. O 1 saat 28 dakika sonra mesela bu vantilatör duracak. Öyle düşünün. Bunu 8 saate kadar çıkartabiliyoruz. 4 saat demişim, pardon. Üstündeki tuşla 4 saatti. Bu uygulamadan da 8 saatti. 4 kademeli LED var bu arada cihazın üstünde. Aynı zamanda Wi-Fi'ye bağlandığını ve doğal esinti modunun da açıldığının göstergesi olarak böyle bir 6 tane falan LED var. O 4 LED yüzünden ben şey diyorum hani 4 saate kadar falan diyorum. O her bir LED 2 saat de olabilir. Hiç oradan açmadım. Web uygulamadan açtım çünkü. Aynı zamanda programlar var. Programlar sayesinde de işte ne diyebiliyormuşuz? Planlanan zaman, başlangıç, bitiş. Yani bildiğimiz zaman ayarlı bir şekilde bu cihazı açabiliyoruz. Geleneksel sistem var. Otomasyon var. Otomasyon direkt bildiğimiz hani Bu Xiaomi'nin ısı algılayıcıları ya da hava temizleyicileri varsa sizde hani hava derecesi, hava kalite derecesi şu kadara düştüğünde aç diyebiliyorsunuz ya da sıcaklık şuraya çıktığında aç diyebiliyorsunuz. Yani soğutmuyor ama işte en azından o sıcaklığı da pek hissettirtmemeye çalışıyor size. Geleneksel stil var. Geleneksel stilde şöyle alangirli bir şey çıkıyor. Yani bu da yine aynı ekran bu arada. Sadece bir tık daha böyle nasıl denir? Teknolojik böyle gösterge ledini açıp kapayabiliyoruz buradan. Burada bildirim sesi var. Ses böyle. Bunu açıp kapayabiliyoruz. Acayip ayar oldum. İstersek de çocuk kilidini açıp kapatabiliyoruz. Çocuk kilidi açıldığında üstündeki tuşların hepsi deaktif oluyor. Şimdi genel olarak uygulaması da bu şekilde. Klasik Mi Home'dan kuruyorsunuz bu arada. Şimdi geldik beğenmediğim yerlere. Bu cihazda 3 tane beğenmediğim yer var. Birincisi, bu cihazın uzunluğu yetersiz. Bu cihaz 1 metre. Umarım servisten ekstra bu uzatma aparatından bir adet daha alıp takabiliyoruzdur. Yoksa gerçekten hani bu kısalığı çok kişinin işine yaramayacak. Yani herkesin de o işte ara uzatma aparatını söküp kısa bir şekilde koyacak bir masası olmadığı için de umarım daha da fazla uzatabiliyoruzdur. Ama şöyle iki tane alacaksanız bir tanesini masada kullanıp bir tanesini ayakta kullanacaksanız ha evet, yani onun o masada kullandığınızda orta uzatma aparatını söküyorsunuz, buna takıp kullanabilirsiniz. Güzel bir artı bence. İkinci beğenmediğim özellik, kablosu acayip kısa. 1 metre. Yani 1 metre vantilatör kablosu hiçbir zaman anlayamadım ben. Yani bu arada normal vantilatörlerin kablosu da kısa. Hani bence benim gözümde vantilatör kablosu dediğimiz şey 1,5-2 metreden aşağı olmaması gerekiyor. Yani bu çünkü hani şeydir, hani adabı böyledir yani. Hani onu ben taşıyayım biraz, hani yatağımdayım, başıma geliyor. Şöyle hani birazcık daha uzaklaştırayım, komple vücuduma gelsin kafamla beraber. Hani öyle bir şey yapayım kafasındaydım. Vantilatörün şeyi kablosu yetmiyormuş. Bu arada hani büyük ihtimalle bu giriş geleneksel bir giriş. Yani büyük ihtimalle herhangi bir A101 BİM'den gidip alacağınız bulursanız öyle bir orada bir güç kablosu. Hani 2 metrelik güç kablosunu buna takıp kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten güç kablosu güç kablosudur. Üçüncü beğenmediğim özellik, Apple HomeKit'le uyumlu çalışmıyor bu cihaz. Yani nedenini anlamadım. Google Asistan var, Alexa var, SmartThings ve HomeKit yok. Bu arada SmartThings'e ekleyebiliyoruz. Monitöre ekledim. Hani SmartThings uyumluluğu olmasa bile SmartThings'e eklenebiliyor ama Apple HomeKit'e hiçbir şekilde eklenemiyor. Şimdi düşüncelerime ve deneyimlerime gelelim. İlk önce şunu söylemem lazım. Bu vantilatör güzel. Küçük olması ama fazla güçlü olması da güzel. Ama biraz kısa olması kötü. Zaten onu da söyledim. Genel olarak bu cihazı önerir miyim? Öneririm. Neden? Eviniz küçüktür ya da böyle fazla büyük bir şey durmasını istemiyorsunuzdur. Ama küçük olmasına rağmen işte bir büyük olan bir vantilatör istiyorsanız bence Xiaomi'nin Mi Smart Standing Fan 2 modeli size göre. Bu arada bunun 3. nesilde var. Bunun bir de Pro'su var, Lite'ı var, birinci nesilleri var. Ben tam böyle ortadaki modelini seçtim, aldım. Siz kendi ihtiyaçlarınıza göre bakıp alabilirsiniz. Genel olarak da öneriyorum. Çok güzel bir cihaz bence ve akıllı ev yapmak isteyenler için de güzel bir artısı olduğunu söyleyebilirim. Evet, Xiaomi'nin Mi Smart Standing Fan 2 Modelli vantilatörle ilgili genel inceleme ve düşüncelerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.